Jokic baba, yine ne keşfettin ya? Sallana sallana triple double yapıyor herif. Çok büyük, çok çok büyük bir hayal kırıklığı. Ayaküstü NBA'nin Ayaküstü NBA konuştuğumuz yeni bölümüne hoş geldiniz. Finallerin ilk maçını geride bırakmış olduk. Denver Nuggets bence çok kolay şekilde Miami Heat karşısında 1-0 öne geçti. Nikola Jokic'ten başlamak lazım. Nikola Jokic'e söyleyecek söz kalmadı abi. Triple double yaptı. Maçı izleyenler de görmüştür. O kadar kolay yapıyor ki. Yani özellikle zaten maç sonunda da maçı kapatan şutu attı. Fade away olarak inanılmazdı yani. Tam bir imzaydı orada da. Bayağı mesela Nikola Jokic şeye bıraktı kontrolü. Uzun zamandır ortada olmayan Kevin Porter Jr.'a bıraktılar. Kevin Porter Jr. da çok iyi götürdü aslında o devreyi. Ondan sonra da 13 rebound almış Kevin Porter Jr. Tabii ondan sonra biraz üçlük yüzdesi düştü. %18'de attı. Bayağı kötüydü aslında. Ama oraya kadar Kevin Porter Jr. gerçekten maçın özellikle ilk başlarında domine etti diyebiliriz. Nikola Jokic ortada yoktu. Aslında maçı izliyorsunuz abi. Lan Nikola Jokic nasıl triple double yaptı diyorsun. Adam yine triple double yaptı. 26, 14, 10 mu öyle bir şey yaptı. Ya manyakça. Diğer yandan Jamal Murray 26 attı. Tabii bunlar hep yemeğin en güzel kısımları, tatlı kısımları. Bir de şimdi diğer kısma gireceğiz. Miami Heat'e. Miami Heat'te hiçbir dişli, o gösterdiği sürprizle Caleb Martin'ler falan hiç kimse çalışmadı. Caleb Martin maçı 3 sayıyla bitirdi ve rezil şut attı. Max Strus zaten rezaletti. Ya onları söyleyebiliriz. Eğer uzun zamandır Miami için böyle şeyler söylememiştik ama işte senin yan parçaların, o nasıl diyeyim, ortaya çıkardığın, parlattığın yan parçaların çalışmazsa özellikle Denver gibi bir yok edici karşısında böyle mahvoluyorsun. Yani bakmayın maç 104-93 bitti ama emin olun o maçın yani skoru şeydi. Hani 110-80, 110-90 filandı. Zaten Miami hiçbir şey gösteremedi. Onun haricinde de Denver geliyor geliyor atıyor. Geliyor geliyor atıyor. Ya Miami ya free throw'a gidiyor ya da böyle nasıl diyeyim, oyunda kaldı 10 sayıyla 15 sayıyla ama hep 10 sayı 15 sayı gerisinde tuttu Denver onları. Hiçbir şekilde böyle hani oyundayız modunda takıldılar ama maç sonunda bile lan bu Miami dönüyor, şu 10 sayıyı da hemen kapatacaklar dedirtmedi. Diğer yandan yine yan parçalardan devam edersek Gabe Vincent bence oynayabileceğini oynadı. 19 sayı attı. Ve asıl baş kahraman Jimmy Butler çok büyük, çok çok büyük bir hayal kırıklığıydı bence. 13 sayı 7 rebound yaptı. Gerçekten ilk kez silik gördük onu bu kadar bu playoff'larda. Boston'da da bir maçta öyle olmuştu ama hani Boston'ın sürklase ettiği bir maçta, o maçta bile bu kadar olduğunu düşünmüyorum. O maçta bence biraz salıyordu. Bu maçta oynayamadı Jimmy Butler. Bilmiyorum siz de ne düşünürsünüz? Maçta ne gördünüz? Onu da artık yorumlara yazarsanız. Yani dediğim gibi Denver çok rahat aldı ama Miami'nin de biliyorsunuz her seride yaptığı gibi seriden bir maç çalma özelliği var. Bakalım bu seride bunu çalabilecekler mi? Denver takır takır gidiyor. Miami ise yine bir tane yan parça, bir tane sürpriz çıkarmak zorundalar. Haywood Highsmith bu maç 18 sayı attı ama hani maç koptuğunda demeyeyim de işte maçı mesela 18 sayıdan 15 sayıya getiren üçlükleri falan attı. Bakalım Miami O yan parçaları ve eski süperstarı, bak artık eski süperstarı Miami ve Jimmy Butler'ı eski formuna geri döndürebilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Ayaküstü NBA'in bugünlük bu yürüyüşlük bu kadarı. Kendinize çok iyi bakın. Game 2'de yeniden burada buluşmak üzere. Basketbollu günlerle kalın. Zaten abone olmayı unutmazsınız. Hoşça kalın.